Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bilgisayarınızda bulunan dosya uzantılarınızı nasıl göstereceğinizi anlatmaya çalışacağım. Bilindiği üzere bilgisayarla uğraşan kişiler bunun elindeki ikonların uzantılarını merak ederler ve hani bunlar için de gereklidir. Bunu bilmeyen bazı arkadaşlar var. Bunun için bu videoyu çektim. Arkadaşlar, bu ne işinize yarar? Mesela bilgisayarınızda yeni bir dosya oluşturursunuz. Metin belgesidir bu. Buna yeni bir isim koyarsınız. Yeni ismin yanında da dosya türünü, dosya biçimini değiştirebilirsiniz. Mesela PHP yaptığınız zaman dosya php.php kaydı ile şey yapılır, kaydedilir. Exe yaptığınız zaman exe ile kaydedilir. Bu modelle bilgisayarınızda istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. İstediğiniz dosyanın biçimini değiştirebilirsiniz. Bunu peki nasıl açacağız? Bunun için herhangi bir klasöre girmeniz gerekli. Yeterli. Buradan mesela biz bilgisayar klasörüne geldik. Bilgisayar klasöründen düzenle bölümünden klasör ve arama seçeneklerine geliyoruz. Görünüm bölüm sekmesine geldikten sonra bilinen dosya türleri için uzantıları gizli. Bu muhtemelen bütün dosya uzantılarını gizliyor bilindiği için. Bunu tik burada size basılı, bu tiki kaldırıyorsunuz ve buradan gizli dosya ve klasörler diyor. Bu klasörlerden de gizli dosya, klasör ve sürücüleri göster tıklıyoruz ve uygula diyoruz. Uyguladıktan sonra bilgisayarınızdaki görünmeyen dosya uzantıları, gizli olan dosya uzantıları ve sürücüler size gözükecektir. Videomuz bu kadar. İnşallah yararlı olmuştur. Herkese iyi günler.